Sevgili Dilan ve Wasim, bugün 5 Ağustos 2023 Küçüksu Kasrı'ndayız. İşte bu düğünün ne olduğunu senden duymak istiyorum. Bu süreçte Osman abi biliyorsun 8 ay öncesinden mi kaç ay öncesi anlaştık bilmiyorum.
Aynen.
Osman abine emanet ettin. Osman abi de sana muhteşem bir düğün hazırlayacak dedi.
Evet.
Bu süreçte her istediğin yerine geldi mi düşüncelerini al.
Biz Osman abiye biz seni YouTube'da bulduk.
Yüksek ses.
Ben sana söylemiştim YouTube'da bulduğumuzu. Güvenerek sana emanet ettik düğünümüzü. Osman abi görüştüğümüzde dedi ki düğün günü sadece geleceksiniz, başka bir şey yapacağın hiçbir şey olmayacak dedi. Bu güveni verdiği için onunla birlikte çalıştık. Bugüne kadar sırf ona iki tane soru sordum herhalde. Hani bir masa düzenini sordum, görmek istedim. O da benim merakım. Seninle alakalı değil.
Tamam.
Ondan sonra bu kadar yani herhalde. Başka sorun sadece şeyi görmek istedim, yerleri falan. Neyse bu kadar. Osman abi bana dedi ki sen bana güven dedi, bana bırak dedi. Bir tek onunla çiçekleri seçtik. Ama yani bu kadar hayal edemezdim. Yani bu yaptığı gerçekten tam benim istediğim.
Daha bir şey görmüyorsun.
Nasıl anladığını da bilmiyorum. Çünkü biz sadece...
Ama nasıl anladığım 12.000 düğün yapan birisi olarak biliyorum.
Aynen, yok hayır onu biliyorum da yani bu kadar hayallerimi bu kadar gerçek edeceğini yani bilmiyorum. Bu kadar güzel olacağını hiç tahmin edemezdim yani.
Sen şu anda bir şey görmüyorsun.
Evet.
Karanlığa döndüğünde ışıklar ortaya çıktığında diyeceksin ki nasıl bir ortam?
<laughs> Yo zaten süper yani bu şekliyle süper yani hiçbir kusur yok.
Tamam mı? Olmayan alan İngilizce.
He's saying, what do you think of the venue and do you like the decor? How do you think everything looks? And do you
Yüksek ses.
Yeah, I think it's stunning.
have anything to say?
It's beautiful venue, beautiful location. All the interior design gone on here is amazing.
Her şeyi diyor ki süper yapmışsınız diyor.
Yeah, great job, great job, honestly.
Çok çok sevindim diyor.
Yeah, no, absolutely beautiful.
Çok teşekkürler ederim.
Tamam.
Yeah, çok güzel.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Yeah.
Bizden buraya kadar gece bitinceye kadar yanındayım ama eğlence kısmı sizde.
Tamam. Tamam.
Onun için buradan yemekten sonra burada inmeyin.
Tabii. Zaten inmeyeceğiz. Bugün bizim günümüz.
Eğlenceye devam edin.
He's saying, tamam.
El sallıyoruz, bitiriyoruz.
He's saying, I'm handing it over to you now.
Okay.
After today, you do your civil ceremony and you get on the dance floor and you don't leave. You dance for the whole night. The rest is down to you.
<laughs> Sounds good.
Tamam.
Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu kadar.